Gaziantep'in dar sokaklarında, taş evlerin gölgesinde büyümüştüm. Ailemle birlikte geleneklerine bağlı, tutucu bir çevrede yaşıyorduk. Kuzenim Ahmet benim için her zaman bir abi gibiydi. İş hayatında başarılı, neşeli ve güvenilir biri olarak ailesinin gururuydu. Ahmet kendi halinde bir hayat sürerken Ezel'le evlenmişti. O düğün gününü hala hatırlıyorum. Ezel beyaz elbisesi içinde göz kamaştırıcıydı. O zamanlar sadece kuzenimin karısı olarak gördüğüm bu kadının hayatımı nasıl alt üst edeceğini bilmiyordum. Ahmet'in iş hayatı evliliğini gölgede bırakıyordu. Sürekli şehir dışı seyahatlerdeydi. Bazen haftalarca eve dönmezdi. Ezel'in yüzünde sık sık bir yalnızlık ifadesi görüyordum. Ama bu benim işim değildi. Ben sadece kuzenime duyduğum sadakatle ona destek olmaya çalışıyordum. Bir gün Ahmet'in evinde oturduğumuz bir akşam sohbet ederken gözlerimizin kesiştiği anı hatırlıyorum. O anda hissettiğim bir sıcaklık, bir samimiyet vardı. Beni şaşırtan Ezel'in de aynı şekilde bakıyor olmasıydı. Bu, masum bir an gibi görünse de içimde bir huzursuzluk bırakmıştı. Ahmet bir iş seyahatine çıkacağı gün beni eve çağırdı. "Eve göz kulak ol, Ezel yalnız kalmasın," dedi. Onun güveni beni rahatlatmalıydı ama tam tersine içimde bir baskı oluşturdu. Ahmet'in gidişiyle birlikte Ezel'le daha fazla vakit geçirmeye başladık. İlk başlarda bu yalnızca kuzenime yardım etmek amacıyla yapılmış bir iyilikti. Ancak zamanla bu ziyaretler farklı bir boyuta taşındı. Bir gün Ezel kahve yaparken mutfakta ona yardım ettim. Ellerimiz yanlışlıkla birbirine dokundu ve ikimiz de geri çekildik. Ancak o anın bıraktığı iz çok derindi. Ezel gözlerime bakarak "Bazen insan hayatında bir boşluk hisseder ve o boşluğu dolduracak birine ihtiyaç duyar," dedi. Cevap veremedim. Sözleri kafamda yankılanırken sadece başımı salladım. O günden sonra her şey değişmeye başladı. Ezel artık bana daha fazla yaklaşıyordu. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar uzadıkça aramızdaki çekim daha belirgin hale geliyordu. İlk başta bu duygulara karşı koymaya çalıştım. Kuzenim Ahmet'in yüzünü her hatırladığımda yaptığımın ne kadar yanlış olduğunu biliyordum. Ama Ezel'in yakınlığı, yalnızlığımı unutturduğu anlar beni her seferinde daha derine çekiyordu. Bir akşamüstü Ezel'in gözleri dolmuş bir şekilde yanıma geldi.
"Biliyor musun, Ahmet beni hiç anlamıyor. Hep işi, hep başka şeyler ama sen beni anlıyorsun" dedi. O an her şey kontrolden çıktı. Ellerim istemsizce onun ellerine uzandı ve o yasak çizgiyi aştık. İçimdeki vicdan azabı ne kadar çığlık atsa da bu bağa engel olamıyordum. Ezel'in de bana karşılık vermesiyle geri dönülmez bir yola girdik ve olanlar oldu. Eve döndüğümde kendimden nefret ettim. Yatağa uzanıp tavanı izlerken içimde bir boşluk hissettim. Her şey bu kadar karmaşık olmamalıydı. Ezel kuzenimin karısıydı. O ulaşılmaz olmalıydı ama artık çok geçti. O sınır bir kez aşılmıştı ve geri dönüş yok gibiydi. O gece Gaziantep'in sessiz sokaklarında yürürken taş evlerin arasında yankılanan ana adımlarım sanki yaptığım hatayı yüzüme vuruyordu. Bu ilişkiyi sürdürmek hem kuzenime hem de kendi vicdanıma ihanet demekti. Ama bu duygular çok güçlüydü ve beni her seferinde tekrar onun yanına çekiyordu. Ezel'le aramızdaki sınır aşıldıktan sonra hayat bir daha eskisi gibi olmadı. Her gün kendimi hem çekilmiş bir mıknatıs gibi onun yanına gitmek zorunda hissediyor hem de bu ilişkinin ağırlığıyla eziliyordum. Ezel'in sıcak bakışları, yakınlığı beni bu günaha daha fazla çekiyordu. Ama her gece yatağıma döndüğümde Ahmet'in yüzü gözlerimin önünden gitmiyordu. Ahmet yine bir iş seyahatine çıkmadan önce beni aradı. "Erkan, senden ricam Ezel'i yalnız bırakma" dedi. Sesindeki güven sırtımda bir bıçak gibi hissediliyordu. Ahmet'in bu kadar rahat olması benim içimdeki suçluluk duygusunu daha da artırıyordu. Yine de gidip Ezel'i gördüm. Gitmekten kendimi alıkoyamıyordum. Bu sefer Ezel'in evine giderken aklımda her şeyin bitmesi gerektiğine dair bir kararlılık vardı. Kapıyı çaldığımda Ezel'in yüzündeki sıcak gülümsemeyi görünce kararlılığım eriyip gitti. "Bugün kahvaltıya kal" dedi. Sesi tüm endişelerimi bir süreliğine susturdu. Kahvaltı boyunca konuşmalarımız masumdu. Ancak sessizlik anlarında aramızdaki çekim sanki havayı ağırlaştırıyordu. "Erkan, kendini bu kadar suçlama" dedi bir anda. Şaşkınlıkla yüzüne baktım. "Seninle olmak bana kendimi yeniden hissettiriyor. Ahmet'in fark etmediği bir şey var. Ben de varım" diye ekledi. O an ne diyeceğimi bilemedim. Sözleri hem beni haklı çıkarmak istiyor gibiydi hem de içimdeki suçluluk duygusunu artırıyordu. Ezel'le o gün daha uzun süre birlikte kaldım. Sohbet ettik, güldük. Bir yabancının bizi izlediğini hayal ederek her şeyin normal olduğunu düşlemek istedim.
Ama gerçekler farklıydı. Bizimki ne masumdu ne de kabul edilebilirdi. Ahmet'in seyahatleri uzadıkça Ezel'le buluşmalarımız daha sık hale geliyordu. Her görüşmemizde içimdeki vicdan azabı büyüyordu. Ezel bu ilişkiye daha fazla bağlanmış gibiydi. Bense uzaklaşmanın yollarını arıyordum. Ama her defasında bir bahaneyle geri dönüyordum. Bir gece Ezel'le vedalaşıp eve dönerken bir arkadaşım beni yolda durdurdu. "Ahmet çok şanslı bir adam," dedi. "Hem çalışkan hem de senin gibi bir kuzeni var. Karısını göz kulak ediyorsun." Gülümsemeye çalıştım ama içimde bir şeyler kırılıyordu. O sözler beni olduğum yere çivilemişti. Arkadaşıma bir şey belli etmeden yürümeye devam ettim. Ama içimdeki pişmanlık artık taşınamayacak kadar büyümüştü. Eve vardığımda kendimi aynanın karşısında buldum. Kendime bakamıyordum. "Ne yapıyorsun Erkan? Bu Ahmet'in karısı," dedim kendi kendime. Ama ne kadar tekrar etsem de onun yanına gitmeyi bırakmak imkansız gibi geliyordu. Ezel'i düşündüğümde hissettiğim çekim tüm mantığımı susturuyordu. Bir süre sonra Ezel bana daha açık konuşmaya başladı. "Ahmet'le bir evliliğimiz var ama seninle yaşadıklarım gerçek," dedi. Gözlerimdeki korkuyu görmüş olacak ki ekledi. "Bunu bitirmek istemiyorum. Sen de istemiyorsun." Sesindeki kesinlik beni daha da çıkmaza soktu. Onunla aynı fikirde olmadığımı söyleyemedim. Gecelerim uykusuz geçiyordu. Bu ilişki sürdükçe daha da batıyordum ama bir çözüm yolu bulamıyordum. Ne Ahmet'e ihanet etmeye devam edebilirdim, ne de Ezel'i tamamen hayatımdan çıkarabilirdim. Çaresizlik içindeydim. Ezel'le olan ilişkim devam ettikçe içimdeki suçluluk duygusu dayanılmaz bir hal almıştı. Artık her gece kabuslar görüyordum. Ahmet'in yüzü rüyalarımda beliriyor, bana hesap soruyordu. Sabahları uyandığımda hissettiğim huzursuzluk gün boyu peşimi bırakmıyordu. Bu ilişkiyi bitirmek zorundaydım. Ama nasıl? Bir sabah erkenden Ahmet beni aradı. "Erkan, önümüzdeki hafta sonu eve geleceğim. Uzun zamandır göremediğim herkesi bir arada görmek istiyorum," dedi. O an boğazım düğümlendi. Ahmet'in geri dönüşü her şeyi daha karmaşık hale getirecekti. Artık daha fazla uzatamazdım. Bu yasak ilişkiyi bitirmek için harekete geçmeliydim. O gün Ezel'le konuşmaya karar verdim. Ahmet'in evde olmadığı bir akşamüstü onun yanına gittim. Gözlerinde beni gördüğüne dair bir mutluluk vardı. Ama ben o gözlere bakamıyordum. Oturduğumuz salon birden daralmış gibi hissettirdi. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. "Ezel," diye başladım. "Bu böyle devam edemez. Bu yanlış. Ahmet'e yaptığımız şey, kendime yaptığım şey, daha fazla sürdüremem." Sözlerim Ezel'i şaşırttı. Gözlerinde bir öfke ve hayal kırıklığı belirdi. "Ne demek sürdüremem Erkan? Seni seviyorum. Bizim yaşadıklarımız sahte değil," dedi.
Ama o anda duygularıma kapılmadım. Artık bir çıkış bulmam gerekiyordu. Ezel, bu sadece bizi değil, herkesin hayatını mahvedecek. Ahmet, ailesi, senin ailen. Buna bir son vermemiz gerekiyor diye ekledim. Ama Ezel'in gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Ahmet beni hiç anlamıyor, hiç dinlemiyor. Kendimi yanında yok gibi hissediyorum. Ama sen, dedi. Sözleri içimdeki pişmanlığı daha da büyüttü. O an yerimden kalktım ve mutfağa doğru yürüdüm. Kendimi toparlamam gerekiyordu. Derin bir nefes aldım ve tekrar salona döndüm. Ezel, bu doğru değil. Belki başlarda birbirimizi anlamak güzel geldi ama bu doğru bir şey değil. Artık ne hissediyorsam hissettiğim. Buna devam edemem, dedim. Sesimdeki kararlılık onu susturdu. Ezel bir süre sessiz kaldı. Sonra titreyen bir sesle, "Peki Erkan, ama seni unutabileceğimi sanma," dedi. O an kalbimde bir sancı hissettim ama başka bir seçenek yoktu. Ahmet'in döneceği hafta sonu yaklaştıkça kendimi her şeyin ortaya çıkmasından korkar halde buldum. Bu korku beni Ahmet'e her zamankinden daha samimi davranmaya itti. Onunla konuşuyor, geçmişteki gibi zaman geçiriyordum. Ama içimden geçenleri asla anlayamazdı. Ahmet eve geldiğinde Ezel'le olan yakınlığı dikkatimi çekti. Her zamanki gibi mesafeli bir çift değillerdi. Ahmet, Ezel'e daha fazla vakit ayırmaya başlamıştı. Belki de Ezel aramızdaki şeyin bitmesiyle Ahmet'e yönelmeye karar vermişti. Bu durum beni rahatlatmalıydı ama nedense içimde bir kıskançlık hissi vardı. Bu hissin yanlış olduğunu biliyordum. Sonunda Ezel'le aramızdaki ilişki tamamen sona erdi. Ama bu süreç beni başka birine dönüştürdü. Artık eskisi gibi rahat bir şekilde yaşamımı sürdüremiyordum. Ahmet'in yüzüne baktığımda hala vicdanımda bir sızı hissediyordum. Onun güvenini sonsuza dek kaybetmiştim. Ama o bunu asla bilmeyecekti. Gaziantep'in dar sokaklarında dolaşırken bu hatanın gölgesinde yaşamak zorunda kalacağımı biliyordum. Bu ilişki beni yakıp geçmişti ama en azından doğru olanı yaparak bir son vermiştim. Belki bir gün bu pişmanlık beni rahat bırakır. Belki de bırakmaz.